Yağmur Sonrası, Sarah Jio, Arkadya Yayınları. İkinci Dünya Savaşı'nın tam ortasında yaşanan yasak aşk ve işlenen korkunç bir cinayet. Umut tükenmiş gibi görünse de ikinci şans her zaman vardır. Ya yoksa? Anne Calloway ne kadar çabalasa da 70 yıldır peşinden gelen anıları bir türlü aklından silemiyordur. Bora Bora adasından adına gelen gizemli bir mektup ise adeta kapanan yarasını yeniden açar. 1942 yazında İkinci Dünya Savaşı'nın en hararetli zamanında Bora Bora adasında görev almak için orduya hemşire olarak katılan Anne, genç, güzel ve nişanlı bir kadındır. Ancak orada hiç hesap etmediği bir durumla karşılaşır: aşk. Kalbini tutkuyla dolduran yakışıklı asker Wesley Green'e karşı koyamaz. Kısa sürede aşkları adadaki amber çiçekleri gibi filizlenirken sazdan çatısı olan bir bungalovun altında gizli bir dünyayı paylaşırlar. Ta ki bir gece tüyler ürperten bir cinayete şahit olana kadar. İkinci Dünya Savaşı'nda Pasifik'in tam ortasında kalan yürek burkan muhteşem bir aşk hikayesi.